Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bolukbasi. Bugün sizlerle son 3 ayın takas verilerini yabancı açısından inceleyeceğiz. 2025'te özellikle ilk çeyrekte bizim için potansiyel olabilecek, güzel getiri verebilecek hisseleri beraberce değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere Bank of America Yatırım kısa bir süre önce bir yatırım kuruluşu olarak takas kurumu haline de geldi. Biz de bu kurumun hangi hisseleri son 3 ayda topladığını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Sizle de beraber baktığımızda fark edeceksiniz ki çoğu hisseyi almış ama hangi hisseleri aldığı çok önemli. Çünkü onlar 2025'in ilk çeyreğinde bize potansiyel getiri sağlayabilecek hisseler olabilirler. Beraberce bütün takas değişimlerini inceleyeceğiz. Ancak videoya geçmeden önce bir beğeninizi, bir yorumunuzu, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok önemli. Lütfen bunu yapmayı unutmayın. Bir de burada paylaştıklarımın hiçbirinin yatırım tavsiyesi olmadığını tekrar altını çizmek, hatırlatmak ve kendi yatırım kararlarınızı lütfen kendiniz alın diye tekrar hatırlatmak isterim. Gördüğünüz gibi beraberce incelemeler yapıyoruz. Kurumlar hangi hisseleri alıyorlar ona bakıyoruz. Birkaç gün önce yatırım fonlarının 2025'in ilk çeyreğinde hangi hisseleri yükseltebileceğini beraberce detaylıca konuştuk. Çünkü bu hisseleri toplamışlardı veya dağıtımlarını yapmışlardı. Şimdi de Bank of America Yatırım Takas Kuruluşu'na bakıyor olacağız. Burada takas değişimleri ve hangi hisseleri aldığını detaylı bir şekilde değineceğiz. Siz hemen BIST 100 grafiğimizden benim hazırlamış olduğum, takla attırmış olduğum takas verilerini Bank of America Yatırım için 3 aylıkta yani Ekim, Kasım, Aralık ayı boyunca neler yaptığını detaylı bir şekilde inceleyelim. Şimdi burada en çok aldığı şirketlerden bir tanesi fark ettiyseniz Yapı Kredi Bankası. Yapı Kredi Bankası da düşmek bilmedi fark ettiyseniz. Biz geri çekilsin de alalım diye bekliyoruz ama geri çekilmesi hala söz konusu olmadı. O yüzden beni endişelendiren şirketlerden bir tanesi. O yüzden o güzel bir yükselişe zaten sahip olduğu için pas geçiyorum. Türk Hava Yolları'nda alımı fena değil. 6 milyon lotluk bir alım var. Pegasus'ta alımı biraz daha iyi. İş Bankası'nda, Koç Holding'de, Akbank'ta, Emlak Gayrimenkul, Ereğli'de, Türk Telekom'da, Migros'ta, Tekfen'de, Turkcell'de alımları var. Gübre Fabrikası'nda güzel bir alımı var. Mavi'de alımları var. Aselsan, TAV Havalimanı, Vakıf Bankası, Froto, Tüpraş diye devam ediyor. Koyuyla çizdiğim renkler alımların biraz daha güçlü olduğu. Bu da aklınızda bulunsun. TSKB'de alımı var. Türk Traktör, TURSG, Enerjisa, Yine alımlar devam ediyor. Aksen, Şok Market, Halk Bankası, Selek. Selek'te de alımları fena değilmiş. Bir Selek'e bakalım isterseniz. İpek'e de alımları fena değil. Aydem'de alımları fena değil. Aydem'i yanlış hatırlamıyorsam zaten yatırım fonlarında da konuşmuştuk. Aydem'e tekrar girmeyeceğim. Başgaz'da alımları fena değil. GSDHO'da alımı var. Şöyle aşağı doğru bakıyorum. Çok fazla bir satış yaptığı bir hisse senedi yok. Sadece Kardemir'deyi satmış son 3 ayda. Bu çok dikkat çekiyor. O yüzden isterseniz gelin şu hisselerden bol bol alınmış olan hisselere bir bakalım. Çünkü değerli olabilir. Bir Selek'e bakalım istiyorum ben. O da benim gözümden kaçmış. Bakalım bir böyle eczacı deposu diyor işte Selçuk Gıda. Selçuk Gıda demişim. Selçuk Eczacı Deposu. Zaten bana sağlıkla ilgili sorular gelmişti. Oradan da bir bakalım istiyorum. Şimdi günlük grafikte bakacağım. Günlükte değerlendireceğim. RSI'de orta bantta gözüküyoruz. Burada alımlar fena değil, güçlü gibi duruyor. Şimdi burada benim indikatörlerim sat vermiş, sat verdikten sonra gitmeye devam etmiş bir görüntü var. Hatta şöyle çok güzel bir bant oluşturmuş. Gördüğünüz gibi yükseliş bandı ve bu yükseliş bandının orta kanalında yukarıya doğru çıkmak istiyor gibi. Hatta şöyle beraberce bir bakmış olursak ben de merak ediyorum. Fibonacci rakamlarında hangi seviyelere kadar inmiş? Gördüğünüz gibi 0.382 ile 0.500, 0.5'lere kadar inmiş ve buradan yükselmek istiyor. Pivotlarına da bakalım Selek'te bize bir potansiyel olabilir mi diye. Aylık pivotun üzerinde kalmaya çabalıyor şu an. Eğer bunun üzerinde kalmayı başarırsa tabii ki ilk gideceği bölge R1N dediği aylık direnç, ilk direnç bölgesi olan 85-68'ler olacak. Orada da bu bölgenin üzerine, yani en yüksek tepesinin üzerine çıkmış olacak. Ama burada çeyreklik pivota da bir geri iniş de yapabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bu böyle güzel gitmiş. Bakın burada yüze kaç gitmiş bir bakalım. %38. Aslında çok da güzel değil. Burada mumlar büyük büyük gelince şimdi yani benim açıkçası 74.8'lere doğru inme yapabilirse, yani bir senaryo çiziyoruz. Şu bölgelere gelirse şöyle, ben buralarda benim için bir alım sinyali olarak düşünüp bir sonraki hedefine gideceğini düşünürüm ama buralara inmezse bu seviyelerde çok ortada kalıyor. Yani buradan ya yükselecek ya gidecek. Ben o yüzden buralara bir alarm kurardım.
Açıkçası bir işlem yapmak istesem ve oralarda bir işleme girerdim. Ama onun haricinde şu an bu şekilde açıkçası yatırım tavsiyesi değil, ben düşünmezdim. Tekrar söylemiş olayım. Zaten herhangi bir işlem yaparsam işlemlerimi paylaşıyorum da paylaştığımda biliyorsunuz artık ara ara söylüyorum bunu. Şimdi Tekfen. Tekfen benim listemde olan beklediğim bir işleme girersem de muhakkak katılla bana destek olan takipçilerimle paylaşacağım bir hisse. Tekfen'de ups, şunları bir geri alalım. Bazı şeyleri kapatalım istiyorum. Aynen şöyle. Şunu değil de evet. Şunu kapatalım. Aynen. Gördüğünüz gibi burada bir kanal oluşumu yapmaya çalışıyor bakın. Bu bölgede gelmiş. Tekrar bu bölgeye geldiğinde bir alım vermiş. Güzel gözüküyor. Burada da RSI'de diplerde bu tarz şirketler biraz bekletebilir. Ve şu an satışta hala güçlü gözüküyor. Satışı azalmış gözükmüyor. Burada bir alım gelmiş ama bir önceki alımın geldiği bölgedeki gibi yükseliş yapacak diye bir şey yok. Burada alım gelse de bakın burada mesela birkaç gün sonra yükseliş olmuş. Burada da mesela bu birkaç gün daha aşağı bölgelere inebilir. Şimdi bu seviyeler bir bakalım. Düşüş seviyesi olarak Fibonacci seviyelerine bakalım. Gördüğünüz gibi şu an 0.5'lerdeyiz. Yani 65.50'lerdeyiz. Yani 0.618, 61 onlara inebilir. Oralardan bir tepki de alabilir. Güçlü bir mum gördüğüm takdirde dediğim gibi herhangi bir işleme girersem burada bilgi vereceğim hisselerden biri olabilir. Listeme eklediğim hisselerden biri. Türk Telekom'a bakalım. Türk Telekom'un son birkaç haftanın takaslarındadır konuşuyoruz biliyorsunuz. O bizim radarımızda olan bir şirketti. Şimdi Türk Telekom BOFA'nın da aldığı bir şirket oldu. Gördüğünüz gibi bir geri çekilme yaşıyor. Burada bir alım geliyor. Bakın alım geldikten sonra hemen gidecek demiyoruz demiştim. Bu da bunlara örnek oldu. Gördüğünüz gibi bir alım gelmiş. Burada bir böyle bobin bölgesine bağlamış. Yatay bir bölgeye bağlamış. Ama bu yatay bölgeyi bakın şurada da bir bobine bağlamışız gördüğünüz gibi. Yatay bölgeyi geçmeye başlayınca bakın yüzde kaçlık bir gidiş göstermiş. Bunu da bir bakalım beraber. Yani bu seviyelerde gördüğünüz gibi %100'e yakın bir gidiş göstermiş. Hem de yani kaç günde olmuştur ona da bir bakalım. Hiç onu da şey yapmayalım.
Burada ne kadar zamanda olmuş bu? 90 çubuk, yani 3 ayda falan diyor %100 gitmiş. Ha, bizim için zaten biz haftalık ve aylık trade'ler yaptığımız için biz %10, %20'yi görünce büyük hisse ise hele kaçıyoruz. Bazen benim öngördüğümden daha fazla da gitmiş olabiliyor. Hatta yazıyorsunuz bana ben satmamıştım daha da çok gitti diye. Yani hayırlı uğurlu olsun, bereketli olsun. Başka söyleyebileceğim bir şey yok. Ben birazcık tez canlıyım galiba. %10'u hele de şu son bir sene içerisinde bir yükselip bir düşüşlere denk geldiğimiz için ben bir %10, %20'yi gördüm mü haftalık bazda. Yani şöyle düşün, aylıklı bir %40'ı elde edebiliyor olmak portföyde çok güzel bir şey. Çünkü para piyasası fonuna koysanız yılda %45, %50 elde ediyor olacaksınız. Dediğim gibi bu seviyeler burada da bir potansiyel sunabilecek seviyeler gibi gözüküyor. Yine dediğim gibi bir işlem yaptığımda, bir alım yaptığımda ne kadar lot aldığıma, maliyetimin ne kadar olduğuna ya da bu hisseden ne kadar alabiliriz, belli bir seviyenin üzerinde almamalıyız gibi kendime has şu zamana kadar edindiğim tecrübelerden, yani yılların tecrübesinden sizlere aktarmaya gayret ediyorum. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bu sefer de yabancıların gözünden 2025'te neler olabilir onlara detaylıca baktık. Yarın kurum raporları gelecek. Onları da beraber inceleyeceğiz. Ben bu videoyu gündüz saatlerinde inceliyorum ki katılla bana destek olan dostlarıma erkenden paylaşıyorum. Akşam 20.45'te hepinizle buluşturuyor olacağım. Şimdiden güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum.